Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Bugünkü videomuzda sizler için Sen Çal Kapımı dizisinin otuz birinci bölüm fotoğraflarını getirdik. İşte sizler için otuz birinci bölüm fragmandan görüntüleri takdim ediyoruz. Bizleri mükemmel bir bölüm bekliyor arkadaşlar. Yeni bölümümüze ise son bir gün kaldı. Sizler yeni bölümü büyük bir sabırsızlıkla beklerken ben de sizler için yepyeni görüntüler paylaşmaya devam edeceğim. Bunun için gözünüz kulağınız kanalımda olsun arkadaşlar. Eğer siz de bir Sen Çal Kapımı hayranıysanız kanalımı takipte kalmayı tavsiye ederim. Çünkü diziyle ilgili tüm haber ve bilgiler anında kanalımda bulunmaktadır. Şimdilik ise sizleri videomuzu sonuna kadar izlemeye davet ediyorum. Çünkü yeni bölümden gelen kareler hepsi birbirinden muhteşem. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.